Burası çok keskin bir yer. Böyle videodayken yavaş giriyormuşuz gibi gözüküyor ama bakın lastik sesi geliyordur. Şimdi motor bu arabaya yeter mi diye düşünüyorsunuz. Büyük ihtimalle. Çünkü 1.6 dizel. 90'dan bastım. 120, 130, 140. Arkadaşlar hepinize selamlar, sevgiler. Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün kanalda eksik olan ama kesinlikle olması gereken D segmenti bir arabanın içindeyiz arkadaşlar. Şu anda Çakıroğlu ikinci ele bir Opel Insignia videosu çekmeye geldik. Bildiğiniz gibi burada kendi evimdeymişim gibi çekimler yapabiliyorum. Hatta bu videoyu çekme sebebim bir takipçimiz yorumlardan bir tanesinde abi Çakıroğlu'ndaki Insignia'yı çeker misin demişti. Dün akşam o yorumu gördüm ve bugün buradayım. Insignia B ile beraberiz. Bütün detayları sizlere vereceğim. Videoya başlamadan önce şimdiden hepinizin Kurban Bayramı'nı kutlarım. Umarım sevdiklerinizle güzel bir bayram geçirirsiniz. Bu arada videoya başlamadan da kanala abone olarak ve videoyu beğenerek de destek olursanız çok sevinirim. Siz destek oldukça ben böyle istediğiniz arabaları çok daha kolay bir şekilde sizlere gösterebiliyorum. Hadi bakalım Insignia B videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, şöyle Insignia'mızın yanına doğru geçelim. Bugün hava çok rüzgarlı. Hiç merak etmeyin, yorumlarda mikrofon eksikliğini yazıyorsunuz. Hak da veriyorum sizlere. En kısa süre içerisinde videolar mikrofonlu bir şekilde gelecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Insignia bütün heybetiyle şu anda karşımızda duruyor. Bizim şu anda hemen inceleyeceğimiz arabadan ben size bahsedeyim. 2020 model 1.6 cdti 136 beygir, 320 Nm, 6 ileri tork konvertörlü şanzıman ile beraber geliyor. Ben daha öncesinde Insignia'nın A kasasını, yani ilk Insignia'yı kullandım. 2007 ile 2017 yılları arasında Insignia A olarak geçiyor. 2017'den sonra Insignia B, yani şu anda karşımızda duran kasaya evrilmiş haline dönüşüyor. Açıkçası iki kasa arasındaki farkı şöyle yorumlayabilirim. Arkadaşlar Insignia A, o da bence tasarım olarak güzel ama o böyle biraz daha ince uzun formda olan bir arabaydı. Bu araba yine uzun ama aynı zamanda geniş duruyor. Tasarımsal olarak da bunu çok net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Özellikle önden görüntüsü. Açıkçası ben bu kasanın tasarımını öncekine göre daha çok seviyorum. Burada çok daha modern bir tasarıma kavuşmuş. Bir de dediğim gibi öncekine göre çok daha genişlemiş gözüküyor. Uzunluk olarak yine araba aslında D segmentinin hakkını veren bir uzunluğa sahip. Insignia D segmentinde yer alan bir araba arkadaşlar. Yani rakipleri neler olabilir? Skoda Superb olabilir. Volkswagen Passat olabilir. Onun haricinde Peugeot 508 olabilir. Ford Mondeo olabilir. Insignia da bence bu rakipler arasında oldukça başarılı bir araba olduğunu düşünüyorum. Uzunluğu yaklaşık 4.9 metre arkadaşlar. Gerçekten uzun, heybetli duran bir araba. Şu anda bu araba kasa olarak Grand Sport olarak geçiyor. Grand Sport T Exclusive. Hatta şöyle arkasına doğru döndüğümüzde Hemen şurada sağ stopun altında Exclusive yazısını görebilirsiniz. Tasarım olarak akıcı bir tasarım var. Ben bu arabayı seviyorum arkadaşlar görünüş itibariyle. Hoşuma gidiyor ve Exclusive ile beraber de donanım anlamında bu araba gerçekten oldukça zengin. Zaten içeriye geçtiğimizde göreceksiniz. Yani deri koltukları, ısıtması, soğutması, pek çok donanım bu arabada mevcut. Aslında fiyat performans olarak baktığınızda birçok noktada kullanıcısını tatmin eden bir araba olduğunu düşünüyorum. Tabii ki de sadece her şey donanım değil. Bildiğiniz gibi ben arabaların her zaman sürüş hissiyatına önem veririm. Yola çıktığımızda da sürüş hissiyatı nasılmış sizlere anlatacağım. Hiç merak etmeyin. Şimdi ilk olarak isterseniz ön tarafından başlayalım. Ne düşünüyorsunuz tasarım hakkında? Bence eskisine göre çok daha sportif duruyor. Ön tarafta farlarımız gördüğünüz gibi full LED ve içerisinde Opel'in Intelux farlarını görüyoruz. Bu farlar arkadaşlar dediğim gibi full LED, aynı zamanda da LED Matrix. Opel'in farlarını ben her zaman sevmişimdir. Kuzenimde Astra K vardı. Astra K'da da yine Intelux farlar vardı. Aydınlatması, LED Matrix'in çalışması gerçekten şahaneydi. Insignia'da da yine öyle olacaktır diye tahmin ediyorum. Keşke imkan olsa da bir gece sürüşü de yapabilsem. Yani arabalar bende 1-2 gün kaldığında, çok nadiren oluyor bu, arabaları çok daha iyi analiz ediyorum. Keşke her arabayla şöyle 1-2 gün vakit geçirebilme fırsatı bulabilsem. Farların görünüşü de bu arada bence güzel. Aydınlatması da eminim güzeldir. Yan tarafa geldiğimizde bu jantlar Insignia'ya bence çok yakışmış arkadaşlar. Hemen ebatlarını söyleyeyim sizlere. 245 45 18 ebatında jant lastik kombinasyonumuz var. Şöyle yan tarafına geldiğinizde de arabanın uzunluğunu çok daha net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Tabii konu D segmenti bir araba olduğunda bu tarzda arabalar şehir içinden ziyade uzun yolda ya da kalabalık yolculuklarda da çokça tercih edilen arabalar. O yüzden bence bagajına kesinlikle bakmalıyız diye düşünüyorum. Şöyle anahtarını göstereyim size. Klasik bir Opel anahtarı. Astra K'da da bu şekilde diye hatırlıyorum. Arkadaşlar ilk etapta bu arabanın bagaj açma tuşunu bulamıyorsunuz. Hiç bilmeyen birisi, arabalardan anlamayan birisi bunu arar. Ya da otoparklarda yeni başlamış bir güvenlik personeli bunun bagajını açmakta bence zorlanır. Çünkü anahtarda da bir bagaj açma tuşu göremedim. Şuraya bastırdığınızda bagajı kaldırabiliyorsunuz. Elektrikli bagajımız yok. Oldukça ağır bir bagaj kapağı var. Bunun sebebi camla beraber kalkması arkadaşlar. Ama Skoda'lardan da bildiğiniz gibi bu camla beraber kalktığı zaman bagaj yükleme eşiği açısından çok kullanışlı oluyor. Gördüğünüz gibi 490 litre, normalde böyle çok çok büyük diyeceğimiz tarzda bir bagaj değil. 490 litre aslında normal bir bagaj ölçüsü ama camla beraber kalktığı zaman o ferahlık hissiyatını ekstra arttırıyor. Elektrikli bagaj bu kadar donanım varken bence bu arabaya yakışırmış. Bagajımızı kapatalım. İsterseniz gelin bir arka diz mesafesine bakalım. Yalnız koltuklarımızda konforlu iniş biniş özelliğimiz var.
O yüzden sürücü koltuğuna değil de sağ arka koltuğa oturacağım. Bu arada anahtarsız giriş ve çalıştırmamız da mevcut. Deri koltuklarımız var gördüğünüz gibi. Koltukların derileri şahane gözüküyor. Arkadaşlar arkada kesinlikle D segmentinin hakkını veren bir iç mekan var. Bacaklarım oldukça rahat. Ön tarafa asla değmiyor. Bu arada bakın arkalarda da koltuk ısıtmalarımız var. Alt tarafta hemen şurada USB çıkışlarını görebilirsiniz. Koltukları çok konforlu. Yani yumuşak koltukları var arkada. Bu arabada yolculuk yapmak kesinlikle keyifli olur. Yani ben şu anda Insignia B ile bir uzun yola çıkmak istedim açıkçası. Deri kalitesidir, dokunduğunuz yerlerdir, genellikle yumuşak. Bu tarzda ikinci el arabaları anlatırken genellikle yıpranma paylarını da düşünerek anlatıyorum. Bagajı şöyle biraz sert kapatalım. Heh. Şimdi kapandı. Aracın ağırlığı 1492 kilo. Yani 1,5 ton ağırlığında bir D segmenti otomobil. Aynı zamanda 1.6 CDTi 136 beygir 320 Nm torkla beraber 6 ileri tork konvertörlü şanzımanıyla da 10.9 saniyede sıfırdan 100'e çıkıyor. Bunların hepsine zaten yoldayken bakacağız. Bu arada tuşa basmanız gerekiyor. Şöyle içeriye doğru geçelim. Bakalım Insignia yoldayken neler hissettirecek. Arkadaşlar bakın yarı kontak yapmadan önce şöyle bir göstermek istedim. Konforlu iniş özelliğinde koltuk o kadar geride ki şu an adeta yatıyorum arabanın içinde. Start stop tuşuna neredeyse erişemeyeceğim. Bakın şöyle yarı kontak yaptım. Hafızalı koltuklarımız tabii ki de var. Araba şu anda birinci hafıza moduna geldi. Ama ben bunu yine de biraz daha öne alacağım. Koltuğumu da biraz daha şöyle sırtlarını dikleştireceğim. Şöyle marşımıza basalım. 1.6 CDTi benim çok hakim olduğum bir motor arkadaşlar. Çünkü kuzenimin Astra K'sında o arabayla çok fazla kilometre tecrübe etme fırsatı elde ettim. Bu arada bakın bizim Karamamba da karşıda duruyor. Uzun yol çok fazla yaptım. Şehir içinde çok fazla kullandım. Astra K'dayken gerçekten bu motor çok atik hissettiren bir motordu. Bu arabada nasıl olacak çok merak ediyorum. Dediğim gibi hafızalı koltuklarımız var. Onun haricinde yanal destekleri buradan ayarlayabiliyorsunuz. Onun haricinde buradan genişletebiliyorsunuz. Koltuklarına bayıldım. Gayet güzel. Aynı zamanda bakın koltuklarda soğutmamız da var. Bu tarzda deri koltuklu arabalarda özellikle yaz aylarında koltuk soğutma kesinlikle çok işe yarıyor. O yüzden koltuk soğutma olması güzel. Yukarıda hemen bakın şurada head-up display'imiz var. Farların LED matrix olduğunu söylemiştim. Yukarıda sunroofumuz var. Sunroof perdesi manuel, elinizle açıyorsunuz. Kendiliğinden kararan aynamız tabii ki de var. Burada şerit takibin tuşunu görüyorum. Aynı zamanda burada da ESP off tuşumuz var. Apple CarPlay vesaire de ortadaki ekranda siz de şu anda görüyorsunuzdur. Dokunduğum yerlerde yine yumuşak.
Ayrıca dikkatimi çeken diğer bir detay, onu da göstermeden çıkmayalım. Burada Bose ses sistemimiz var. Hatta bir torpidosuna da bakalım. İçi kaplı. Torpidosu biraz daha büyük olabilirdi. Ama genel olarak bu araba hakikaten hem donanımıyla hem kullanışlılığıyla daha yola çıkmadan benim hoşuma gitti. Şöyle farlarımızı otomatiğe alalım. Sis farlarını da kapatalım. Bütün farları dörtleri çekim için yakıyorum. Yola çıktığımda kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi ben kamerayı kafama takayım. Insignia ile yola çıkalım. Bu arada şu anda fark ettim. Bu arka koltuğu, yani koltuğun sırtlık kısmını dalgalandırıyor. Yani bir nevi masaj özelliği gibi. Şöyle tekrardan basıp bunu durduralım. Sırtım devamlı dalgalanıyor böyle. <laughs> Masaj yapıyor. Evet, telefondan açıyı şöyle kontrol edelim. Şu an gayet güzel gözüküyor. Telefonum şöyle. Burada iki tane bardaklığımız var. Telefonumu oraya bıraktım. Şöyle tork konvertörlü vitesimizi takır takır bir vites var arkadaşlar burada. Astra K'dan da zaten alışık olduğum bir vites. Döner mi? Gayet rahat döndü. Şöyle D konumunu alalım. Devam edelim. Otoparktan başlamayı seviyorum. Her videoda söylüyorum. Yani buradaki yaptığım çekimlerde hep otoparktan başlatıyorum. Bunun sebebi bakın buralardan geçişte nasıl hissettirdiğini analiz etmeye çalışıyorum. İlk etapta şunu söyleyeyim. Kesinlikle tam bir D segmenti. Gayet güzel geçti. Amcamıza yol verelim. Bakın gaza dokunur dokunmaz 1.6 CDTi'nin torkunu özlemişim. Anında hissettirdi. Bu arada aynalarımızda geri vitese taktığımızda aşağıya inme fonksiyonu var. Ama ben genellikle hep sağ aynada görürdüm onu. Bu arabada sol ayna da aşağıya iniyor. 1.6 CDTi nasıl bir motor? Ya 1.6 CDTi gerçekten çok ciğerli bir motor arkadaşlar. Özellikle Astra'da çok fazla. Astra J'de de kullandım. K'da da kullandım. Yani torku çok sağlam hissettiren bir motor. Arkaya yaslıyor sizi. Insignia'da da çok eksik kalacağını düşünmüyorum. Şimdi 0-100 değeri olarak bu araba 10.9 saniyede. Evet ama hissiyat olarak ben eksik hissettireceğini düşünmüyorum. Ki zaten şu anda bile gaza dokunduğumda arkaya yaslıyor. Ya tork başka bir mesele. Yani evet, beygir bir arabada önemli. Bu araba daha yüksek beygirde olsun istemez miydim? Evet isterdim ama yani sürüşü konforlu hale getiren şey kesinlikle tork arkadaşlar. Çünkü tork olduğu zaman gaza çok fazla basmanıza gerek kalmadan arabayı ilerletebiliyorsunuz. Bu da güçlü bir araba kullandığınızı hissettiriyor size. O yüzden de ben 1.6 CDTi'nin torku güzel bir şekilde yere aktarışını seviyorum.
Ya arkadaşlar, arabanın sürüş pozisyonu çok güzel. Bu arada kilometresinden de bahsedelim. 172.000 kilometrede şu anda bu araba. Ama ya ben Insignia'nın sürüş pozisyonuna bayıldım. Aslında normal şartlarda benim, bakın çarpışma ikazı devreye girdi. Normal şartlarda ben hep şey derim. Böyle benden uzakta cam, uzun göğüs beni sürüşten kopartan bir şey olduğunu söylerim. Ama bu arabada nedense çok hoşuma gitti. Böyle hakikaten üst segment bir araba kullanıyormuşum hissiyatını bana bu tasarım ya da bu oturuş pozisyonu sonuna kadar yaşatıyor. Pedal shift'lerimiz var. Şöyle bir vites büyütelim. Aksın. Ya çok yayılarak oturuyorsunuz bu arabanın içinde. Ön tarafta çok ferahsınız. Çoğu şey sizden uzakta. Ergonomik gelmeyebilir ama premium hissettiriyor. Yani camın uzakta olması, oturduğunuz yerin böyle geniş geniş olması, çok rahat oturmanız, ekstra konforlu bir arabanın içinde olduğunuzu hissettiriyor size. Normalde ben sürüşle bütünleşik olmayı seven birisiyim ama inanın neden bilmiyorum, bu arabanın sürüş pozisyonu benim çok hoşuma gitti. Çok rahatım kullanırken. Çok hakimim anlamında söylemiyorum ama rahatlık anlamında kesinlikle çok rahatım. Ve yani bence bu D segmentinde önemli bir detay. Şimdi ben D segmentindeki hemen hemen pek çok arabayı kullandım. Eksik bir araba kaldı mı bilmiyorum. Öndekiler gitsin. Biz buradan performanslı bir kalkış yaparız. Passat da çok güzel bir araba ama Insignia'nın sürüş pozisyonu, oturuş konforu bence daha iyi. Kesinlikle daha iyi hissettiriyor. Yeşil yandı. Dip gaz yaptım. Soldan bir tane Leon geçiyor. Patinaja kaldık. Bakın bu 1.6 CDT'nin <laughs> en meşhur huyu böyle patinaj çekmesidir torktan. Şöyle Leon'un peşinden gidelim. Ya çok güzel ya. Arkadaşlar samimi söylüyorum, çok güzel. Bu Insignia'nın genetiğini, dinamiğini çok seviyorum. Bakın virajın içinde fren yaptım. BMW sol şeritten biraz yavaş gidiyor. Sağından geçmek istemedim. Stabil. Ben Astra K'nın da mesela sürüş dinamiklerini çok severdim. Böyle biraz arkayı tatlı tatlı oynatırdı ama genel olarak çok güvenilir bir sürüş dinamiği vardı o arabanın. Sürüş karakteri vardı. Gerçekten özlemişim. Insignia'da da o hislerin benzerleri var ama tabii çok daha büyüğünü, çok daha uzununu kullandığınızda hissediyorsunuz.
Insignia A'da da yine aynı şekilde arabayı kullanmak çok keyifliydi. Özellikle genelde segment arttıkça biraz sürüşten koparsınız ya, Insignia'larda bu olmuyor açıkçası. Bu arabada da arkadaki o iki virajda o hissiyat geldi. Dikkatimi çeken eksik noktalarından bahsedeyim. Mesela direksiyon derisi çok yıpranmış. Araba 172.000 kilometrede. Deri direksiyonumuz var ama bayağı yıpranmış. Tabi kullanıma bağlı da olabiliyor. Bazen mesela benim ellerim de çok fazla terler. O da direksiyon derisine zarar veren bir şey. Ya da yüzükle kullanıldığında da çok zarar verebiliyor. Bir de bazı noktalarda şimdi araba kaliteli hissettiriyor evet ama bakın şu sinyal kolları var ya. Bakın bunlar D segmenti değil. Yani şu Astra. Insignia değil, öyle söyleyeyim. Sinyal kolları pek kaliteli hissettirmiyor. Bakın burada aktif uzun farında tuşunu görebiliyoruz. Direksiyon ısıtmamız da var. Burada. Ya araba gerçekten segmentinin hakkını veriyor donanım olarak. Opel zaten genel olarak sürüşü keyifli bir arabadır. Yani Astra H da öyle. J'ninkini açıkçası çok fazla sevmem ama Astra K da öyleydi. İşte C segmentinden D segmentine çıktığınızda o keyifle konforu, yani sürüş keyfiyle sürüş konforunu aynı anda alabiliyorsunuz. Insignia bu segmentte bana hitap eden bir araba. İsterseniz biraz motordan bahsedeyim. Bahsetmeden nokta uyarı sistemimiz de arabada mevcut. Onu da söylemiş olalım. Arkadaşlar motor benim tanıdığım, bildiğim bir motor. Dediğim gibi kuzenim 6 sene boyunca 1.6 CDTi Astra K'ya bindi. Motorla alakalı en ufak bir problem yaşamadı. Takipçilerimden de yine 1.6 CDTi kullananlar var. Onlarda da öyle çok açıkçası hatırladığım bir arıza, kronik bir problem aklıma gelmiyor. Sadece şu var. Bu motorlarda trigger zincir. Zincir belli bir kilometreden sonra ses yapabiliyor. Start stop varmış. Ama şuradan hemen off yapalım. Bir de tabii en sevdiğim noktalarından bir tanesi güncel arabalara kıyasla çoğu şeye tuşla ulaşabiliyorsunuz. Hani hiç böyle menüye gireyim de içeriden bulayım gibi bir derdiniz yok. Her şeyin tuşu var arabada. O da güzel. Her neyse belli bir kilometreden sonra zincir ses yapabiliyor. Özellikle ilk çalıştırmalarda böyle bir tırırt diye ses yapıyor. O da zaten ses geldiği zaman bir problem olmuyor. Zincirinizin değişme vakti geldiği anlamına geliyor. O da aslında böyle çok büyük bir problem değil. Aslında problem değil yani zincirin ömrü tamamlanmış oluyor. Değiştirmeniz gerekiyor. O yüzden bildiğim kadarıyla böyle çok ciddi bir problemi olan bir motor değil bu. Çok içgüdüsel bu arada. Her şeyi bulabiliyorsunuz. Hemen şurada sağdaki oklardan mesela dijital bir kadranımız var ortada. İçini hemen değiştirebiliyorsunuz. Buradan yakıt tüketimine bakabiliyorsunuz. Mesela ortalama yakıt tüketimi 7.4 diyor. 4.9 metre uzunluğunda bir araba bu. Yani 5 metreye yakın uzunluğu olan bir araba. 1.5 ton. 7.4 de gayet güzel bir yakıt tüketimi bence. Bu 1.6 CDTi rakiplerine göre, yani mesela 1.6 TDI ile kıyaslayabilirim. 1.6 TDI'ye göre bir tık daha fazla yakar. Yani 1 litre ile 1.5 litre arasında fazla yakar arkadaşlar 1.6 CDTi. Ama hani 1 litre 1.5 litre çok çok fazla bir fark değil diye düşünüyorum ben. Ama 1.6 TDI Passat bundan biraz daha ekonomik olur. Yani bunun 7.4 yaktığı yerde o 6.4 ya da 6.2, 6 o civarlarda gezer. Ama bu arabada çok yakıyor diyemeyiz kesinlikle. 7.4 güzel. Akünün durumunu da görebiliyorsunuz. Yani ne kadar rezervinin kaldığının da şurada göstergesi var. Bu da güzel. Sol tarafta yağ sıcaklığını görebiliyorum. Eksi söyleyebileceğim şeyler neler olabilir? Mesela motor sesi. Bu motor biraz sesli çalışan bir motor arkadaşlar. 1.6 CDTi biraz böyle bir gürül gürül. Böyle ne derler? E250'nin kafası karışık. Nereden gideceğini bilmiyor. Bakın buradan güzel geçti. Bu motor biraz şiddetli çalışan bir motor. D segmenti bir arabada da hani bu kadar dizel gürültüsünü belki duymak istemeyebilirsiniz. Ben rahatsız oluyor muyum? Açıkçası beni çok rahatsız etmiyor ama işte kişiden kişiye göre değişebilir. Ama motor sesi hep sizinle beraber. Bilginiz olsun. Belki uzun yolda biraz kaybolabilir. Devir oranlarına bakarız şimdi. Açık yollara gideriz. Devir oranlarını ben size göstermeye çalışırım. Araba çok yumuş yumuş olan bir araba değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani süspansiyonlarını tam böyle orta karara ayarlamışlar. Hem yol tutuş hem de konforu belli bir dengeye oturtmaya çalışmışlar bu arabada. Bakın şu anda mesela böyle hani dönerken bir kafamı öne uzatasım geldi. İşte hep bu sürüş pozisyonundan kaynaklanıyor. Bakın şimdi. <laughs> Bak hep bir lastik yere tutunmaya çalışıyor, hissediyorum. Biraz kullanmaya alışmak gerekiyor. Yani bu tarz, bu böyle göğsün uzak olması hakimiyet hissini azaltıyor. Ferahlık hissini arttırıyor. Dediğim gibi normalde sevmem ama bu arabada sevdim. Ama şu bir gerçek. Hakim olmak için şöyle bir kafayı öne uzatasınız geliyor ilk başlarda. Alışmak gerekiyor yani. Burası çok keskin bir yer. Böyle videodayken yavaş giriyormuşuz gibi gözüküyor ama bakın lastik sesi geliyordur. Neredeyse 90 derece dönüyorsunuz.
Ama Insignia yere çok iyi basıyor ya. Insignia A da gayet güzel basıyordu. B de gayet iyi. Ama bu araba daha olgun geldi bana. Yani bu araba daha çok uzun yol yapma hissi uyandırıyor A'ya göre. O da büyük ihtimalle bu oturuş pozisyonundan kaynaklanıyor sanırım. Uzun yolda çok keyifli olur bu araba. Şimdi motor bu arabaya yeter mi diye düşünüyorsunuz. Büyük ihtimalle. Çünkü 1.6 dizel. Ama dediğim gibi 1.6 CDTi ciğerli motordur. Bu arabayı ben taşıyacağına kesinlikle inanıyorum. Şu anda hiçbir eksikliğini hissetmiyorum. Sadece yakıt tüketimi olarak biraz geriye dönebilir size. Çünkü kasa 1,5 ton olduğu için Astra'ya göre tabii taşımak için daha fazla gaza basmanız gerekecek. O yüzden yakıt tüketimi bir tık daha fazla olabilir Astra'ya göre. 90'la giderken bir yol sesine bakalım. Arkadaşlar şu anda yol sesi var. 18 inç jantlarımız var. Yani yol sesi bence daha iyi olmalıydı. Tamam, 18 inç biraz o da ses yapar ama 90'dan bastım. 120, 130, 140. Rüzgar sesi 150'den sonra arttı. Ama viraja çok güzel giriyor araba. Hiç ürkütmüyor. Ve aynı Astra'daki gibi aslında arkasını oynatmak istediğini bana hissettiriyor. Ama kesinlikle tedirgin edici bir durum yok. Arkadaşlar 2100 devirle böyle 125 civarında gidiyor. Devir oranı da gayet güzel bu arada. Bakın bu da Insignia A. Bakın 130'la gidiyorum. 140. 140'ta da 2500 deviri görmüyor bile. Şöyle soldan çıkalım. Yolumuz serbest. Performans olarak gördüğünüz gibi hiçbir eksiği yok. Yani 160'lara 170'lere kadar gaza dokunduğunuzda araba rahatlıkla çıkıyor. Yani bu 1.6 CDTi 136 beygir bu arabaya kesinlikle yetiyor. Araba kasa olarak daha fazla gücü de rahatlıkla kaldırabilir. Onu da hissettiriyor. Bilginiz olsun. Yani daha da güçlü olsa isterdim. Çünkü verdiği güven çok daha güçlü bir arabanın vereceği güvenle aynı. Şimdi orman yollarında ilerliyorum.
Allah Allah, bir mod tuşu göremedim. Mod tuşu görememem enteresan. Bakın ara hızlanması gayet iyi. Kamyon geliyor. Bakın bu tarzda böyle arada sırada küçük küçük bilgiler veriyorum. İlk defa görenler yanlış anlamasın. Acemiler için diye bir serimiz vardı bizim. Orada yeni araba kullanmaya başlamış olan kardeşlerimize nacizane kendi tavsiyelerimi aktarıyordum. Böyle tır kamyon tarzında bir araba geldiği zaman arkadaşlar geçmeye çalışmayın. Çok uzun ve büyük araçlar oldukları için biraz uzakta durup onların manevra almasına fırsat sağlamak lazım. İmkan sağlamak lazım. Bilginiz olsun. Ya bu arabada benim gazlayasım geliyor. Yani normalde D segmenti arabalarda çok böyle hani genelde sakin kullanmak istersiniz. Insignia öyle değil. Insignia hakikaten sizin o sürücü kimliğinize hitap eden bir tarafı var. A'da da böyleydi. Aynı şekilde B'de de öyle. Sadece neyi hissediyorsunuz? Bakın. Rüzgar sesi yalıtımı. Bunlar kötü olduğu için söylemiyorum ama ya da yol sesi yalıtımı daha iyi olmasını insan istiyor. Ben Insignia'yı sevdim. Zaten bir arabayı sevmek için o arabanın her zaman dört dörtlük olması gerekmiyor arkadaşlar. Size hitap ettiği noktalar önemli. Bu araba dört dörtlük bir araba değil, açık konuşacağım. Ama bana hitap ettiği noktalar benim için yeterli. Yani ben sürüş keyfine önem veren birisiyim. D segmentinde de böyle konforlu bir iç mekan, rahat ferah bir iç mekan ararım büyük ihtimalle. Sürüş keyfiyle bu aynı anda verdiği zaman benim için yeterli oluyor. Yalıtımının daha iyi olmaması ya da daha iyi olması gerektiği gibi konular benim için çok belirleyici bir faktör olmuyor. O yüzden araba konusunda arabanın sunduklarından çok sizin beklentileriniz önemli. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bakın çok ciddi bir yere şu anda girdim. Hani bayağı derin bir çukurdu. Evet, belki başka bir D segmenti araba oradan belki daha konforlu geçer. Ama bu da rahatsız etmiyor yani sonuç itibariyle. Bu arabada başka bir D segmenti arabaya göre daha dinamik bir sürüş vaat ediyor. Daha çok viraja giresiniz geliyor. Veya başka bir D segmenti arabaya göre daha fazla güven verdiği noktalar olabiliyor. Hep bir denge var kısacası. Ve Insignia'nın hitap ettiği noktalar benim için yeterli.
Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Insignia'dan böyleydi. Tekrar hepinize iyi bayramlar diliyorum. Şöyle soldan çıkalım. Bir sonraki Otolimit videolarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.